İkinci Dünya Savaşı yıllarına kadar Ahıska Türkleri hiçbir şekilde askere alınmadı. İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması ve Almanların Sovyetler Birliği'ne saldırmasıyla Kızıl Ordu asker sıkıntısı çekmeye başladı. Sovyet lider Joseph Stalin bu eksikliğin ilk önce azınlıklardan, özellikle de Ahıskalılardan ve Kafkas halklarından karşılanmasını emretti. Bu emrin ardından yaklaşık 40 bin civarındaki Ahıska Türk'ü erkek, Almanlarla savaşmak üzere silah altına alınarak Kuzey Kafkasya cephesine gönderildi. Geride kalan kadınlar, çocuklar ve yaşlılar ise Ahıska Borkom Demiryolu inşaatında zorla çalıştırılmaya başlandı. Bu olay Ahıska Türklerinin sürgün edilmesine giden yolun ilk aşamasıydı. Tarihler 1944 yılını gösterdiğinde Sovyetler Alman saldırılarını geri püskürtmüş, hatta kaybettiği toprakları geri almaya başlamıştı. Artık savaştan galip ayrılacağına kesin gözüyle bakan Joseph Stalin farklı planlar yapmaya başladı. Bereketli, verimli topraklara ve doğal güzelliklere sahip Ahıska'nın tamamen Türksüzleştirilmesini istiyordu. Aslında bu istek daha sonra atacağı adımlar için bir basamaktı. Stalin'in esas amacı Türkiye Cumhuriyeti topraklarında hak iddia etmekti. Ona göre bunu gerçekleştirebilmesi için engel olarak gördüğü Ahıska Türklerinin yurtlarından sürülmesi elzem.